Arkadaşlar merhabalar. Evet, günün sorusuyla beraber devam edelim. Soru bize diyor ki, ilk Türk devletlerinde görünen hukuk sistemiyle ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez diye sormuş. Bakalım hukukla ilgili neler varmış. A seçeneği diyor ki, hükümdar dahil herkes töre kurallarına uymak zorundadır. Doğru. Yani şimdi İslamiyet öncesinde bizde asla işte hükümdarı ya da din adamlarını ya da devleti yöneten üst düzey devlet adamlarını töre kurallarının dışında bırakalım. Asla böyle bir uygulama yoktur hocalarım. Hatta bununla ilgili bilirsiniz ki İşpara Kağan, Göktürk hükümdarı, Çin kralı bundan bir elçi göndererekten töre kurallarını değiştirmesini istiyor. İşpara Kağan ise cevaben şunu söylüyor. Diyor ki bizim adetlerimiz yani töremiz çok eski çağlardan beri devam ede gelmiştir. Onları değiştirmeye benim gücüm asla yetmez diyecek. Biz buradan anlıyoruz ki töre her şeyin üzerinde. Devam edelim. Uygurlar döneminde ilk defa yazıya aktarılmıştır. Doğru. Şimdi hocalarım, göçebe yaşamdan dolayı Türkler yazıyı geç kullandı. Bundan dolayı da biz töre kurallarını yazısız hukuk kuralları olarak oluşturmuştuk. Yani göçebe yaşama göre uyarlamışız aslında. Fakat Uygurlar döneminde bu söyleyeceğim şey çok çok önemlidir. Ticaretin gelişmesiyle beraber biz daha net töre kurallarına, hukuk kurallarına ihtiyaç duymaya başladık. Ve bundan dolayı da töre kuralları ilk defa yazıya aktarıldı. Yani töre kurallarını yazıya aktaran devletlerse Uygurlar, neden Uygurlar döneminde yazıya aktarıldı derse ticaret. Tabi burada şu da var, işte yazının kullanılması, kağıdın kullanılması, matbaanın kullanılması. Evet, bunlar da bir etken. Bunlar olmasa zaten olmazdı. Ama mesela şöyle düşün, Göktürkler değil mi, yazıyı kullanıyorlar, Göktürk alfabesi. Töre kurallarını yazıya aktardılar mı? Hayır. İşte burada Uygurların aktarıp da Göktürklerin aktarmama nedeni ticaretle alakalıdır. Tamam. Devam edelim. Töre kaynakları arasında din kuralları yer alır demiş, kesinlikle yanlış hocalarım. Şimdi biz o dönemlerde evet gök tanrı inancına inanıyoruz ya da Budizme inandık veya Maniheizme inandık bir dönem. Ama bunu asla törenin içerisine koymamışız. Peki bizim töre dediğimiz şey nedir? Töre dediğimiz şey aslında 3 başlıktan oluşur. Beraber bakalım. Bunlardan birincisi hepinizin bildiği aslında gelenek görenekler, yani anneannelerimiz. Ben buraya sadece gelenekler diye yazayım. Bu bir. İkincisi hocalarım hükümdar emirleri. Hatta biz hükümdar emirlerine, bu da kelime anlamı olarak sorulabilir, yarlı adını vereceğiz. Bu da töre kuralıdır. Üçüncüsü de o dönemdeki yasama organımız olduğu için kurultay kararları, kurultayda alınan kararlar da yine töre kuralları içerisinde yer alır. O zaman töre dediğim zaman 3 başlığı varmış. Gelenek göreneklerimiz, yarlı yani hükümdarın emirleri ve hocalarım kurultayda alınan kararlar. Devam edelim. Hapis cezaları kısa sürelidir. Doğru. Bu biliyorsunuz göçebe yaşamla alakalı 10-15 gün gibi bir süreyle sınırlı tutmuşlar.
E seçeneğine bakalım. Göçebe yaşama göre düzenlenmiştir. Doğru. Burada aslında kastettiğim mesela hapis cezalarının kısa süreli olması yine göçebe yaşama uygun düzenlendiğini gösterir. Ya da yazısız hukuk kuralları şeklinde gelişmesi, biraz önce bahsetmiştim. Yine göçebe yaşamla uygunluk, uyumluluk gösterdiğinin bir belirtisi olacak. O zaman sorumuzun cevabı da C seçeneği olur hocalarım. Evet, bir sonraki sorumuza görüşmek dileğiyle. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.